Gark Podcast serimizin ikinci bölümünde yeniden birlikteyiz. Ben Çağatay.
Ben Burak.
Hepiniz hoş geldiniz. Evet Burak, başlayalım. Son görüşmemizden bu yana oldukça vakit geçti.
<laughs> En son video yüklediğimiz tarihe bakıyorum. üç ay geçmiş diye gösteriyor.
üç ay geçti ama dolu dolu bir üç ay geçti. Hem senin adına hem benim adıma.
Evet, kesinlikle öyle. Yani ben şimdi bakmadan önce tahminim bir altı ay <laughs> falan geçmiştir diye düşünüyordum ama sadece üç ay geçmiş. üç ay üç ay gibi bir üç ay yani.
Evet.
Çok birçok mevzu, birçok olayın olduğu bir üç ay oldu.
Yani şöyle başlayalım önce. Biz podcast'te uzun bir süre, ya podcast'in içinde birinci bölümde ekonomiden bahsetmiştik. <laughs> Hatta demiştik yani, hatırlıyorsun.
Aynen, neler olabilir?
Neler olabilir?
Çözüm önerileri falan demiştik ve <laughs> aynen.
Me- mevcut bakan değişirse dedik, düzelir mi dedik.
Ee, kesinlikle mevcut bakan değişti senaryoları falan konuşmuştuk hatır, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Değişik şeyler oldu yani, haklı veya haksız çıkmaklık bir durumdan ziyade e, o konuda bir değişimlerin olması.
Tabii yani.
Bir sonraki o süre, o kısa kısa demeyeyim de uzun süre zarfı boyunca bir değişikliklerin olması, üzerine şimdi konuşulması falan güzel şeyler aslında.
Aynen öyle. Ama çok bir şey de değiştirmeyeceğini gördük bu üç ay sonra.
Evet, ekonomi ekonomi biraz dolar düştü.
Düştü, sonra aynı yere geri geldi.
Hatta şöyle oldu. yediye kadar, yediden aşağı altı, altı küsürleri gördü dolar.
Evet.
Yani şu an kaç? yedi kırk mı?
yedi kırklarda falan herhalde.
Evet. Biz konuştuğumuz vakitler sekiz yakınlarındaydı sanırım. Yanlış olmasın. Şimdi altı doksanlardan falan tekrar buralara çıkmasının sebebi de <laughs> Berat Albayrak'ın tekrar ismini zikredilmesi.
Berat Albayrak'ın iş. <laughs> Tabii bu, bu bir şey yani, magazinsel bir olay tabii de.
Evet ama onun üzerine denk geldi. Çok fazla zikredildi ya.
Onun üzerine denk geldi.
Piyasalar sevmiyor. İsmi sevmiyor yani.
Evet, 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 evet.
Artık alerjisi var anladığım kadarıyla.
Artık anıl, anılmasını istemiyor piyasalar.
<laughs> Biz de anlayalım. İzlenme sayılarımız falan düşer belki.
Evet, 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 evet. O yüzden hemen konuyu kapatalım.
<laughs> Hayır hayır, direkt siyaseti. Ya şimdi şöyle, siyaset konusunda da biz kesinlikle seyirci, dinleyicilerimizin eleştirilerini göz önünde bulunduruyoruz. Siyasi mevzularda hani çok fazla konuşmuşuz birazcık. Böyle yapıcı eleştiriler aldık. O yüzden şey konuşmayalım diyoruz. Bu bölüm çok fazla siyaset konuşmayalım. Yine Mansur Yavaş'a olan sevgimizde bir eksilme yok yani ama bu bölüm fazla e, övmeyeceğiz galiba.
Evet, bu üç ayda da önemli şeyler yaptı Mansur Başkan. Buradan selam olsun ona.
Evet evet. Yoksa ya sadece onun yaptıklarını konuşsak herhalde <laughs> böyle böyle
Biz siyaseti bırakmak istesek de siyaset bizi bırakmıyor. Neyse, kapatalım konuyu.
Dedik bu üç ay uzun geçti. Ne oldu? Bu üç aydan başına neler geçti? Başından neler geçti?
Ya başımdan neler geçti'den ziyade hepimizin başından neler geçti. Hepimiz çünkü aynı aynı gemideyiz. <laughs> Evet, aynı gemideyiz. Şöyle genel olarak şimdi daha da bir yasaklar arttı. Bu süre zarfında yasaklar bir arttı, bir azaldı. Şimdi daha ge-
Evet, dün yani şu an biz bu podcast çekerken üç Mart, iki, iki Mart yani iki Mart itibariyle yasaklar böyle gevşetildi, normalleşildi.
Evet, üç Mart itibariyle. Evet. En azından cumartesi, yani cumartesi hem zaten çık zaten bir şeyler yapmaya çıkıyordu herkes zaten.
Evet.
Öyle bir yasaklama yoktu. Cumartesi serbest, dışarıdayız. Artı kafeler de açıldı.
Kafeler de açıldı.
Şöyle yine ne yaptığıma geri döneceğim ama şunu anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, şu anki hani şu anki e, psikoloji ruh halimi anlatmak açısından. Şimdi dün dün restorana gittim, şey alacağım, çorba alacağım, işte bir, bir şeyler alacağım ofiste yemek için. Ondan sonra gittim, sordum, dedi burada mı yiyeceksiniz? Paket mi yapalım? Öyle bir şaşırdım ki yani dedim aa ne çabuk. <laughs> Hani hiç beklemiyorum ve çok mutlu oldum yani. Ee, bu da böyle bir anıydı ya. Ben şeye geri dönüyorum pandeminin bu süreçte. Bu süreçte işte daha da bir kapandık. Evlerimize, kafeler, biz parklarda <laughs> görüşmeye başladık böyle.
Evet, evet, evet.
<laughs> Hani e, böyle nostalji filmlerdeki sevgililer parklarda falan görüşüyoruz.
Aynen öyle.
Böyle e, değişikti yani. Aslında onun da bir kendi içinde, parkta görüşmenin de kendi içinde bir keyif vardı. Onun dışında çok çok bunaltıcı bir atmosferdi.
Çok bunaltıcı bir dönemdi.
Yani insanın ya herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Ya belki bunu seneler, yüzyıllar sonra falan dinleyen nesiller için söylüyorum. Hani hissedemezler çünkü bunları hissetmek mümkün değil. Ya böyle yeni bir şeyler yapamıyorsun. Üretkenliğin azalıyor, yaratıcılığın azalıyor, keyfin kaçık oluyor. Bu kısıtlamalar hayatın her alanını etkiliyor. Şu an mesela bir yerler yine açıldı. Biraz daha gevşedi en azından. Ya bu hissedebiliyorsun her şeyin hayatın yine bir yerlerinde daha olumlu şeyler olarak geri dönüyor sana yani. Onun dışında senin nasıl geçti bu üç aydaki süreç?
Ya üç aydaki süreç biliyorsun, e, koronaya ben de yakalandım.
Evet, evet, evet.
<laughs> O kervana ben de katıldım.
Mesela ben yakal bu süreçte ben yakalanmadım. Sen koronaya yakalandın.
Evet, biz, biz yakalandık ailecek, yani tüm aile yakalandı.
Tekrar geçmiş olsun Çağatay'cığım.
Teşekkürler. Kolay geçmedi tabii. Yani yine de onun bir stresi var hani. Belki sana bir şey olmayacak ama işte aile bireylerine falan bir şey olma durumu var sonuç olarak. Bir onun bir yaşattığı bir gerginlik, bir stres var. Onu atlattığımız için memnunuz.
Ya peki nasıl atlattın? Yani bu çünkü farklı, herkese farklı etkiliyor. Sen bu hastalığı nasıl atlattın?
Ya biz ağır bir biz ağır bir grip olarak atlattık.
Koronavirüsü.
Ya ağır, ağır bir gripte neler hissediyorsan işte hani o yorgunluk, o ateş, o sırt bel ağrıları falan, bunların hepsini biz yaşadık. Neyse ki solunum sıkıntısı çekmedik.
Ama çekseydik de eğer zaten hastaneye giderdik herhalde o evreden sonra.
Hmm. Peki şu eşik nasıl oldu? Yani ben galiba korona olduğumu ilk fark edişin.
İlk ilk babam fark etti onu. İlk babam dedi. Babam böyle her şeyde böyle şeydir. Hastalık hastası derler ya hani.
Hmm.
Ama genelde de doğru çıkıyor şeyleri, tespitleri.
Vücudunu tanıyor yani, kendini biliyor.
Yani vücudunu tanıyor. Vücudunu tanıyor. Dedi ya biz galiba şeyiz yani kaptık bunu falan böyle. <laughs> Çünkü annem dedi yok canım öyle şey olur mu? Öyle şey olur mu falan. Neyse günün sonunda test yapmaya gittiler <laughs> ve testin sonucu pozitif çıktı. Beni ben ayrı bir yere şey yaptım. Geçtim ayrı bir odaya kendimi korumak için ama iki gün sonra da bende çıktı. Hep beraber evde karantinaya girdik.
Karantinaya girdiniz. Sen şeyden, yurt dışından, Amerika'dan gelmiştin. Orada da bir karantinaya girmiştin.
Evet, Amerika'dan gelmiştim.
Bir on beş gün kadar.
Orada evet. Ya benim <laughs> benim hayatımdan bir ayı çaldı yani.
Evet, evet, direkt bir ayın e, tam karantinada geçti. Yani şimdi biz de kendimiz için karantina diyoruz.
Tam karantinada. Tabii.
Genel olarak evde kalıyoruz vesaire, buna da karantina diyoruz ama seninki tamamıyla karantina. Kimseyle iletişimin yok.
Tabii kimseyle iletişim.
Çıkamıyorsun.
Bir de şöyle bir boyut, şöyle bir boyutu var. Koronavirüse yakalanıyorsun. Evet on beş gün karantinada kalıyorsun ama o on beş günün sonunda da dışarı çıkmıyorsun yani. En azından ben de öyle bir psikoloji yarattı.
Hmm. Daha geçmemiştir belki mi?
Ben dışarı adımımı atmam böyle otuz gün sonra falandı yani. Ben uzun bir süre evde kaldım. Hani annemler babamlar çıktı ama ben çıkamadım ya. Çıkmak da istemedim. O enerjiyi de kaybettim. Yani o kaslar da mı eridi artık bilmiyorum ya. Bacaklar çekmiyor falan. Ya o psikolojiyi atmak zor oldu.
Hmm, anladım. Tekrar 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 geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Umarım bir daha yakalanmazsın. Çünkü ikinci sefer veyahut bilmiyorum üçüncü seferi duymadım ama <laughs> ikinci sefer yakalananları duydum.
Evet. Öyle bir risk var tabii ki.
O yüzden hala önümüzde. Hala önümüzde.
Öyle bir risk var. Bir de mutasyon mutasyona uğramış.
Evet evet evet. Ya şöyle bir şey. Şu an farklı farklı mutasyonlar, anladın mı? O mutasyon, bu mutasyon sürekli yayılım hızı artıyor sanırım bazı mutasyonlarda.
Daha hızlı yayılıyor diyorlar. Bazılarının etkisi azalıyormuş diyorlar. Ama dediğim gibi çok muamma. Bunlar hiç bilmediğimiz. Zaten bu konuda da bilgi sahibi olmadığımız için bizim bir yorum yapmamız pek mümkün değil.
Ya hast sen hastalığa yakalanmış dahi olsan şöyle bir şey oluyor mu sende de? Yani artık tamam bitirelim ya şunu. <laughs> Hani kapa tamam olduk hani korona şaka gibi yani, anladın mı? Hani bitsin artık, hani bu, şu, bu hayatımızdan çıksın.
Evet.
Hani o kadar o tehlikeli gelmiyor artık. Hem o kadar tehlikeli gelmiyor.
Ama zaten bu hani alış alışmayla alakalı bir şey. İnsanlar da alıştı. Yani bu hastalığı geçirmese de insanlar alıştı bu duruma. Ya bir şekilde ya diyorlar ki ya yeter abi hastalık. Yani şimdi hatırlamıyorsun Mart'taki vakalarda ya bunun neredeyse onda bir vaka vardı.
Ve ama virüsü hiç tanımadığımız için, hiç buna adapte olamadığımız için daha farklı bir reaksiyon gösteriyorduk. Şimdi daha farklı bir reaksiyon gösteriyoruz yani. Şimdi orada her saniye elini yıkıyordun o zaman.
Hı hı.
Ya şimdi dışarı çık dışarıdan geliyorsun, bazen elini yıkamayı unutuyorsun yani. Artık o refleksi de kaybediyorsun çünkü alışıyorsun.
Evet, alışıyoruz ve bazı şeyler artık mesela koronadan bağımsız da artık hani bizim rutinlerimiz olmaya başladı artık, hani birçok insan artık evinden çalışmaya başladı mesela.
Evet, bu son dönemin, özellikle bu son üç ayın en e, ciddi olaylarından biri. Yani pandeminin dışında gelecek on yılı, gelecek yirmi yılı etkileyecek çok ciddi kararlar alındı. İlk önce Koç Holding bununla alakalı açıklama yaptı ve dedi ki biz otuz beş bin çalışan bundan sonra tamamen evden çalışacak dedi.
Kaç? otuz beş bin çalışan.
Yani biz ofisleri kapatıyoruz dedi.
Evet, baktığın zaman böyle e, hani hayatımızda kesin kes etkisi oldu. Yani bu hayat koronavirüs bitse dahi, aşı vesaire bulunsa dahi e, bu evden çalışma veyahut işte insanların market alışverişlerini falan artık tamamıyla internete.
Tabii.
Onu onun faydası, onun mesela ya da kolaylığını görmesi açısından yani kat edilecek belki de insanlık koronavirüsten bağımsız on on beş yılda kat edeceği yolu üç dört ay içinde kat ettik yani.
Tabii canım. Ee, geçen geçen gün işte Migros'un C E O'su Özgür Tort bir etkinliğe katılmıştı. Orada onu dinledim. Rakamları çok hatırlamıyorum ama bu sanal market kavramı var ya, ya bu pandemiyle beraber yüzde dört yüz, yüzde üç yüz seviyelerinde arttığını söylüyor.
Evet.
Yani normalde böyle bir artış bekliyorduk biz diyor. on yıllık periyotta mesela, on yıllık periyotta bunun yüzde iki yüz artmasını falan beklerdik diyor. Ama son bir yılda pandeminin de etkisi çok ciddi bir artış var. Ha bu artış pandemi şartları bittiğinde belki düşebilir. Ama muhtemelen insanlar buna daha alışacağı için büyüme trendinde de devam edebilir.
Ama
Ama daha yavaş bir ivmeyle diyor. Ama dediğin gibi çok birçok şeyi değiştirdi yani.
tabii tabii. Yani o Koç Holding'i belki tam hatırlayamıyorum. Bitirememiş de olabiliriz. Artık kesinlikle ofise geçilmeyecek. Evden çalışacak otuz beş bin kişi. Bunun sonuçları mesela yani büyük şehirlere olan rağbetin azalması olabilir.
Olabilir.
Kesinlikle. Ya da küçük şehirlerin büyümesi.
Kesinlikle.
Yani mesela veyahut internet altyapıları, o küçük şehirlerin internet altyapıları da gelişebilir bu vesileyle.
Evet.
Ee, bilmiyorum, çok buna yaşay- yaşayacağımız şeyler kazandık. Yani hastalık bitse dahi bazı şeyler bizimle beraber yaşamaya devam edecek yani bu, bu tarz şeyler.
Ama yeni iş trendleri nasıl olacak bilmiyorum. Ya şimdi biz tabii her şeyi beyaz yakalı çerçevesinde düşünüyoruz da e bak otuz beş bin kişi kişiden bahsediyoruz. Atıyorum büyük plazalar var değil mi Maslak'ta?
Evet, evet.
Ve oradan ekmek yiyen bir sürü esnaf var. Yani bu esnaflar ne yapacak yani? Veya bu ofisler ne olacak? Bu binalar ne olacak? Bu binalara kimler yerleşecek? Şimdi Koç Holding otuz beş bin işçiyi evden çalıştırmasının sebebi şey değil.
Ee, ya bu iş güzel gidiyor falan değil yani. Demek ki bu daha fizibil, fizibilitesi daha yüksek, maliyeti daha düşük olmasından kaynaklı.
Evet, hem de stabil bir şey yani.
E, daha stabil bir şey. O yüzden ne yapacak? O ofislerini kapatacak. O ofislerini kiraya verecek, satacak falan filan. Amacı bu yani. O giderlerden kurtulmak istiyor. E peki bu binalara kimler yerleşecek? O çevresindeki insan kitlesi yani esnaflar, işte bundan para kazananlar, o, o plazanın olmasından ekmek yiyen insanlar ne yapacak? Gerçekten bunlar hiç bilinmiyor. Bu bunun sonuçları ne gibi trendler doğuracak onu da bilmiyoruz.
Tabii canım, kesinlikle öyle yani. Ya yine yemek şeye getiriyorum. Getirin o kadar büyüdü ki hani İngiltere'de hizmet vermeye başladı mesela.
Evet, evet.
Ee, ve çok da iki bin on ikide mi? Ya, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on iki gibi bir tarihte kurulmuş. iki bin on ikiden günümüz mesela son seneye kadar, iki bin yirmiye kadarki olan süreçteki gelişimini düşün. Bir de son bu sene attığı farkı düşün. Hani böyle e, krizler büyük yeni zenginler falan doğuruyor ya, o tarz bir şey aslında.
Aynen öyle.
Belki büyük çapta bir kriz yok ama büyük çapta nasıl desem bir değişim var ortada. Anladın mı? Bu yeni dediğin gibi trendler doğururken bazılarını da batıracak yani.
Tabii. Ya bu bir klişe vardır ya işte büyük krizler büyük fırsatlar doğurur diye. Aslında burada da gerçekleşiyor. Ya kriz ya par- para sonsuz bir şey değil değil mi? Yani sonuç olarak para bir yerden bir yere akıyor. Evet, burada da e, bir kriz var.
Kesinlikle.
Bu krizin sonucunda bir yerdeki para başka bir yere akıyor. Yani Zoom bunun için çok iyi bir örnek aslında baktığın zaman.
Kesinlikle öyle. Bence ki mesela hmm, date app'leri de mesela bu konuda şey olmuş olabilir.
Evet, çok enteresan.
Ee, yükselmiş olabilir. İnsanlar evde kalmanın verdiği şeyle bu, bu tarz app'lere, aplikasyonlara, bu tarz uygulamalara yöneldiler ya.
Kesinlikle. Yani insanlar en azından yani sohbet etmek için bile bu app'lere girmeye başladılar yani.
Kesinlikle öyle. So, ya
Amaç biriyle buluşmak, görüşmek falan da değil. Ya insanlar yalnızlıklarını giderebilecekleri yeni insanlar aramaya çalıştılar. Özellikle bu e, pandeminin ilk başladığı dönemlerde çok aktif kullanılıyordu bu app'ler. Yani işte Mart, Mart, Nisan, Mayıs hani böyle evden çıkamadığımız dönemler vardı ya.
hmm, mesela hı,
Özellikle orada uluslararası insanlarla falan konuşuyordun.
evet.
App'ler böyle imkanlar sağlıyordu yani. Senin sen Porto Rico'daki bir kızla oturup sohbet edebiliyordun yani. Ve o ivmeyi arttırmıştı. Ama son dönemdeki ivmesi ne kadardır bilmiyorum.
Son dönemdeki ivmesi şu şekilde söyleyeyim. Yani son dönemde date app olarak söylemiyorum da yine e, insanların bu sosyalleşme arzusundan gelmiş bir şeyden mesela Clubhouse diye bir uygulama çıktı.
Evet, Clubhouse çok enteresan bir uygulama. Yani eee, hala girme fırsatı bulamadım. Ama herkes Clubhouse'u konuşuyor.
Evet ya son hele hele son birkaç hafta önce bayağı daha da böyle her taraftan duyuyorduk da ya ben şöyle söyleyeyim, ben direkt bizzat kendim girmedim, Android kullanıcısı olduğum için de e, kullanılmasına tanık oldum, öyle söyleyeyim yani kullandım da diyebilirim.
E, İnsanlar hani so cidden sohbet etmek istiyor. Yani illa bir şey olmak zorunda değil. Yani nasıl desem belli bir amaç u- şeyinde toplanmak zorunda değil.
Toplamak zorunda değil, evet.
Kendi aralarında sohbet ediyorlar. Mesela o odalara girenler oluyor. O sohbet etme arzusunu, bir şeyler anlatma veyahut bir şeyler dinleme şeyini oradan gideriyorlar. O açıdan e, şey bir uygulama.
Evet.
Yani mesela baktığın zaman kattığı yenilik çok böyle bir yenilik yok ama öyle güzel bir zamanda ihtiyaç vardı. Böyle bir şeye ihtiyaç vardı yani.
İhtiyaç vardı, evet. Yani, ya insanlar insanların havadan sudan konuşabileceği veya veya gerçekten ilgili bir şey konuşabileceği bir ortam yarattı.
Veya ilgili bir şey konuşması.
Ya çok ilginç. İşte insanlar gelişim ekosisteminden de bahsediyor. İşte Aleyna Tilki'nin son giydiği kıyafetten de bahsediyor yani.
Ya da futboldan da bahsediyor.
Ya futboldan da bahsediyor orada.
Yani kra mesela şöyle söyleyeyim, kahvehaneler kapalı.
Evet. Evet, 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 evet.
Yani mesela insanlar oyun oynuyor veya kahvehane sohbeti de vardır burada. Yani oturup e, nasıl desem çok üzerine düşünmene gerek yok. Konuş herkesin konuşabileceği ama keyif alabileceği, keyif sohbet edebileceği futboldur, siyasettir. Mesela bu tarz şeyleri de konuşabiliyorsun orada. Ee,
Bir de şöyle bir şey var Burak. Bilmiyorum sen de bunu hissediyor musun da. Özellikle pandemiyle beraber insanlar hayatlarında yeni şeyler yapamadığı için mevcut ilişkilerin ilişkilerinde sıkıntılar çekiyorlar. Yani mesela kendi arkadaşlarıyla yeni anılar biriktiremedikleri için bunun üzerine konuşamıyorlar. Eski anıları da bitirdiler artık, konuşmaktan sıkıldılar ve ve ben ya ölür ya bu çok Celal Şengör gibi ya e, ölür tabii ki falan gibi bir giriş yapmayacağım ama yani şöyle bir klişe var ya hani Emrah Safa Gürkan da bunu söylüyor.
evet. Yani pandemi öncesi arkadaşlıklar ölü ölür mü diyorsun ya da yara alır mı diyorsun?
Yani insanların hayatındaki muhabbetlerin yüzde doksanı dedikodu üzerinedir.
Hı,
Ve şu an insanlar dedikodu yapamıyor. Çünkü dedikodu yapabilecek malzemeleri yok. Yani çünkü üç arkadaş aynı ortama girdiğinde başka şeyler yaşamıyorlar. Yani biri, biri tuvalete giderken onun arkasından atamıyorlar, anladın mı?
evet.
Ve bu ortamdan dolayı da arkadaşlıklar o kadar o kıvamda gitmiyor. Ve insanlar ne yeni arayışa giriyorlar. İşte dating uygulamaları bunun bir göstergesi. Aynı zamanda Clubhouse. Gelmek istediğim nokta bu. Clubhouse'da bakıyor. Ya diyor ki girişimcilik ekosisteminden bilmem ne bir şey diyor. E diyor futbolda Vedat Muriç varmış falan filan diyor. Aa falan filan yani.
Veya sizin resmine bakıyor. Mesela ben girdim odaya, moderatör senin resmine bakıp senin hakkında bir şeyler konuşabiliyor, anladın mı? Ya böyle daha daha basit ve hiç böyle çok basit şeyler de olabiliyor yani ve ve bunlar insanın ihtiyaç duyduğu şeyler mesela yani ya dedikodu dedikodu da yapması lazım bence insanın yani.
Konuşabiliyor. Çok basit şeyler olabiliyor. Aynen öyle. Evet ya mesela senle ben futbol muhabbeti yapsak ben senin futbol muhabbeti yaparken ne söyleyeceğini biliyorum.
Zaten
Ama Clubhouse'daki başka bir insan başka bir şekilde bu konuya yaklaştığı için ve buna ulaşması çok kolay olduğu için, çünkü başka şekilde ulaşamıyorsun yani atıyorum iş, iş hayatındaki arkadaşınla oturup oturup sohbet edemiyorsun. Üniversitedeki arkadaşınla sohbet edemiyorsun. E ne yapıyorsun? Mevcut Clubhouse'a giriyorsun ve onların konuşmalarını dinliyorsun yani.
kesinlikle öyle ve şöyle bir şey var. Ya bir de mesela Clubhouse'un hmm, nasıl desem E, bu davetiye muhabbeti, davetiye olayı da biraz cazip hale de getirdi.
Evet, o çok cazip hale getiriyormuş.
E, o da mesela çok ilginç. Yani mesela e, direkt davetiye olayı olmasa bu o seçkinlik kisvesi altında bir hani bir seçkin ortam şeyi yaratıyor ya.
O da çok enteresan, evet. Hı hı.
Hmm, ne nasıl desem öyle bir imaj yaratıyor en azından. O mesela o da bir insanı bir albeni yani bir, acaba ne oluyor orada falan hani direkt şak diye açamıyorsun yani davetiyeyle falan girebiliyorsun ki davetiye de dört tane belki beş tane artık çok veriyor davetiye mesela hani uygulamanın öyle bir amacı yok yani sen bir kişiye ver ama hani öyle istersen dağıt yani. Ee, şu ara o amaç ama yine bir davetiye olayı var. Mesela ben bunu şuna benzetiyorum.
Hı hı.
Facebook'ta ilk kurulduğu vakit mesela sadece işte Harvard maili olanların girebileceği bir yerdi.
Evet, doğru. Doğru.
Onun bir albenisi vardı. Yani yoksa Facebook yeni bir şey katmamıştı. Yine o dönemde MySpace vardı mesela.
Çok tabii ciddi de dating uygulamaları varmış aslında. Hani dating işte sosyalleşmek için uygulamalar varmış o dönemde.
Evet evet. Ama onun kattığı o seçkinlik şeyi e, onda da o muhabbet var. Mesela Harvard mailler sonra birkaç üniversite arttı arttı. En son üniversitelerden de çıktı. Daha global bir e, şeye geldi.
Ya mesela bak sana şunu söyleyeyim.
Ona benzetiyordum.
Ben Amerika'dayken şöyle bir sistem vardı. Şimdi Türkiye'de geldi herhalde bu da. Mesela Amerika'da Tinder kullandığın zaman e, kendi okul mailine eğer girersen sana ayrıcalık tanıyor.
Hı hı.
Ve sadece çevrendeki üniversitelerdeki işte belli seviyedeki üniversitelerin öğrencileriyle eşleşiyor.
Hmm. Yani böyle senin bir sınıf sistemi gibi bir şey yani.
Yani orada bir orada bir ekosistem yaratıyor yani hani senin yaşam tarzına uygun işte senin çevrendeki insanlar gibi.
Hmm. Algoritması daha ileride yani.
Ona göre yani şu üniversiteden bu üniversiteden gibi gibi. Aslında ha- e, dedin yani Harvard örneğini verdin ya benzer bir sistemi orada da uygulamıştı.
Hı hı. Evet. Ya anladım demek istediğini. Bunu da şeye getiriyorum. Bu hani girişteki o albeni açısından bu seçkinlik veya davetiye veyahut işte belli maillerin girebilmesi vesaire vesaire ben o açıdan Facebook'a da benzetmiştim.
Hı hı.
Çünkü yükselişi açısından Clubhouse'un. Öyle yani Clubhouse e, dediğim gibi vakit ki girersin. Konuş ya, ya ama mesela arayüzünü falan filan o kadar beğenmedim. Yani aradığın şeyi bulamıyorsun bir nevi. Ya biraz karşına çıkması gerekiyor.
Hmm, evet.
O da algoritma herhalde zamanla seni tanıyor falan filan.
Ki yani herhalde geliş gel- gelişir yani bilemiyorum.
Gelişir. Ben de gelişeceğini düşünüyorum.
Çok yeni çünkü çok yeni.
Ya çok yeni. Sanırım o kadar yeni değil. Mesela bir senelik falan uygulama sanırım.
Öyle mi?
Yanlış olmasın. Cüneyt Özdemir'in şeyinden izlemiştim.
Cüneyt Özdemir bayağı yeni diyordu ya. Açılı Türkiye Türkiye'de yayınlanması mı yeniydi?
Yeni olabilir. Emin değilim. Ben de yeteri kadar.
Ya Boğaziçi olayları patlak vermeden bir hafta önce falan demişti. Yani Cüneyt Özdemir'den ben öyle bir şey duymuştum ben.
Ya o zaten o ara herkesten de duyuyorduk. Cüneyt Özdemir ya bir de ama şöyle yayıldı.
Hmm.
Cüneyt Özdemir reklam mı aldı bilmiyorum.
İşte çok e, böyle müstehcen şeylerin konuşulduğu falan filan şeklinde bu reklamı veya goy goyu yaptı. Öyle şeyler de olabilir ama hani uygulamanın öyle bir amacı yok yani. Anladın mı? Yani
Bir de Clubhouse falan deyince böyle sanki striptease club gibi falanmış gibi bir algıyı da yaratıyor yani.
<laughs> olabilir.
Yalan değil.
Olabilir. Öyle Clubhouse e, dediğim gibi ilginç bir uygulama.
Yalan değil.
Belki Android'e gelirse kullanırım yani. Şu, şu aşamada pek kullanmam mümkün değil de.
Ben de telefonumu yaptırırsam eğer kullanabilirim. Şu an telefonum hiçbir şey izin vermiyor.
Peki başka neler yapıyorsun? Pandemi dışında nelerle ilgileniyorsun veya e, şey yapıyor musun? Dizi, film falan izliyor musun? Geçen podcast'imizde de bir- yine konuşmuştuk. Bunda da konuşalım.
<laughs>
Bir rutinimiz olsun istiyorum.
Ee, Peaky Blinders'ı bitirdim.
Öyle mi?
Hı hı. Ya bitirdim dediğim son beşinci sezon izlememiştim, onu izledim.
Nasıl? Beğendin mi?
altıncı sezonu bekliyorum. Bence gayet güzel ya. Ben zaten zevk alıyorum. Ha bazen durağan ilerlediği yerler oluyor. Ama genel olarak iyi bir dizi zaten. Kaç yıllık dizi. Burada ayrıntılı açıklamama gerek yok yani. Oldukça bilindik de bir dizi yani.
Evet ya ben de şu ben de sanırım bir dört sezon falan izlemiştim Peaky Blinders'ı. Ya benim diziyle alakalı mesela devam etmememin sebebini söylesem spoiler olacağı için ya şöyle hmm, tekrara düşüyor gibi hissettim ben. Yani mesela sezon başında bir, bir şeyler veriyor sana. Sezon sonunda bir sonucu oluyor. Giriş gelişme sonuçları aynı yerlerden gidiyor. Yani bir bir şimdi dediğim gibi spoiler vermek istemiyorum.
Evet. A çok kötü, A çok iyi. Yani, yani evet.
Evet yani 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 o o şey artık ben onu hani nasıl desem onu çok güzel verirsin ve ben onu anlamam yani. Anladın mı? Öyle.
Ama beşinci. beşinci sezon o algıyı birazcık kırıyor ya bence. Birazcık kırıyor. Ya ben ya tarihi bir olay anlatılıyor ve anlatış biçimi hoş olduğu için izliyorsun zaten diziyi aslında.
Hı.
Hikayesi hikayesi güzel ama ya ben o yüzden ben o yüzden artık onu çok şey yap- takmıyorum, görmezden geliyorum yani.
Ya kesinlikle öyle. Ya onun dışında dediğin gibi yani eee, kostümler olsun, kostümü diyeyim, giyim o insanların giyimleri olsun, müzikleri olsun, e, at şeyler olsun işte o artık o hangi şehirde geçiyor?
Müzikler çok güzel. Bir- Birmingham.
Londra'da mı?
Ha.
Birmingham'ın o o sanayi şeylerin arasından işte alev o işte şeylerin arasından falan filan o açıdan <laughs> kesinlikle bir şeyler bir de patlıyor falan ya çok ha, şey vuruyorlar bir şeyler vuruyorlar falan filan.
Evet, evet. O duman, Zong- Zonguldak dumanı. <laughs> Evet. Hiç gitmiş miydin ya Zonguldak'a? Ya ben bir kere gittim.
Yok gitmedim.
Buradan Zonguldaklar varsa.
<laughs> Gerçekten mi o kadar?
Affetsinler beni ya, bu kadar karamsar bir şehir olamaz ya. Toz bulutu var tepede ya.
Gerçekten mi ya? Ben hiç beklemiyorum.
Kapkaranlık ya. Kapkaranlık ya.
Allah Allah.
Gerçekten o P- hani Peaky Blinders'taki o sahnelere benziyor ya. <laughs>
<laughs> Yok ya Batı Karadeniz'de çok vakit geçirmedim. Ben daha çok doğusunda vakit geçirdim.
Evet, sen Doğu Karadenizli.
Hatta bu bu dediğimiz hani podcast çekmediğim süre zarfında bile iki kere gidip geldim yani.
He.
Ee,
Zaten bu podcast tutarsa eğer senin sayende tutacak. Senin Doğu Karadenizliliğin sayesinde yani.
neden? Doğu Karadeniz'imle alakalı.
Doğu Karadenizler işini bilir ya.
<laughs> Podcast'le ne alakalı?
<laughs>
Bilmiyorum. İnşallah tutar da dediğin.
Yok yok, siz şeysiniz. Zeki insanlarsınız.
Aa estağfurullah Çağatay'cığım. Bilmiyorum, Doğu Karadenizleri konuşmak istemiyorum bu bölüm. Çok uzun sürebilir. <laughs> Başka bir podcast'imizde Türkiye'deki diğer bölgeler üzerine konuşabiliriz.
Aa evet, güzel bir konu.
Sormadın ama ben söyleyeyim. Ben de Ofis izliyorum. Geçen podcast'te de bahsetmiştim.
Aa evet evet.
Ya şöyle, çok keyif alıyorum ama tüketmek de istemiyorum. Ee, ön yargılarım vardı. Belki diğerin önceki podcast'imde de bunlardan bahsetmişimdir. Şu an ama o kadar ısındım ki şu an anlatamam. Yani müthiş atmosferi var, müthiş karakterler var. Karakterlerin hepsine hepsine çok ısındım. Hepsine böyle empati yaptım. Yani mesela ilk başlarken asla tahmin etmez bu karakteri çok seveceğim, görünce mutlu olacağım falan filan. Onu çok iyi yapıyor e, dizi. O konuda ya izlerken böyle şey gibi ya, ben şeyi olarak görüyorum mesela, böyle bedava mutluluk gibi görüyorum. Görüyorum, izliyorum, mutlu oluyorum, çıkıyorum gibi bir şey yani. O yüzden izleyicilerimize e, ısrarla, sen izlemediğin için üzerine analiz yapmıyorum. Yani böyle konuşabilirdik belki, sen izlemiş olsan üzerine bir şeyler konuşabilirdik de sen izlemeyi ısrarla reddediyorsun.
Evet. Aha.
O yüzden <laughs> işte ben de başta tutunamadım Çağatay'cığım.
Ya ben tutunamadım yani.
O yüzden sana yani bir altı yedi bölüm daha izle. Bak az bölüm değil ama ciddi, ciddi söylüyorum, çok o fark, o bir şey atlıyor yani. O yüzden diğer izleyicilerimize söylüyorum. İzleyecek olan varsa, başlarda sıkıldıysa bir altı bölüm, yedi bölüm falan şans versinler.
Aha.
İzlesinler, ısınacaklarını ve hatta bunun meyvesini alacaklarını söyleyeyim yani, garantisini veriyorum. Yoksa gelin beni bulun yani. Gelin <laughs> vaktinizin değerini ödeyeceğim yani. Bedelini ödeyeceğim. Söyleyebilirim bu kadar. Ben de ofis ofisten kesinlikle bahsetmek istiyordum. Yani çok mutlu ediyor, anladın mı? Bir dahaki podcastimde de bahsedeceğim. <laughs> Belki bir dahaki de, belki bir dahaki de, anladın mı? Ya bu, anlatmak istiyorum, konuşmak istiyorum üzerine. Bir değineyim istedim yani. Birazcık ofisten bahsedelim.
Evet, anladım.
Kesinlikle izleyicilerimize tavsiyem. İzleyin yani. Ön yargılarınız varsa. Yani ön yargı şöyle oluyor. Eski diye olabiliyor. Hani bir de hani herkes duymuştur. Anladım ama böyle izleyesi gelmiyordur. O tarz bir ön yargı varsa falan filan bir kenara bırakıp izlemenizi tavsiye ederim. Ee, onun dışında yavaş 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 toparlayalım. Bir sonraki eğer gelirse, güzel yorumlarınız gelirse, soru falan e, sorularınızı bekliyorum yorumlarda. Kesinlikle her konu hakkında soru sorabilirsiniz. E, dilimiz döndüğünce yanıtlamak, yanıtlamak isteriz yani. E, hatta çok da mutlu oluruz gelen yorumlardan, aşağılardan. Onun dışında bölümümüzü beğendiyseniz videomuzu beğenip beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. <laughs> Şu an mevcut abone, hani tarihe not düşmek açısından altı abone vardı, <laughs> yedi oldu işte, ben az önce kendim abone oldum. Şu an yedi abonemiz var. Ee, bakalım bir sonraki podcast'imizin sonunda belki yine bahsederiz. Kaç abonemiz olur? Bunu hani e, tanık olunması açısından falan filan da not düşmek istiyorum. Senin son son söyleyecek bir şeylerin var mı Çağatay?
Ee, yok teşekkür ediyorum.
Veda ederken.
Güzel bir bölüm oldu.
Daha iyi bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.